Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremin yaraları sarılmaya devam ediliyor. Deprem felaketinin hemen ardından Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi başta olmak üzere depremden etkilenen bölgelere Trakya Üniversitesi'nden çok sayıda doktor, intern hekim, tıp fakültesi öğrencisi ve aralarında hemşirelerin de olduğu sağlık personeliyle arama kurtarma ekipleri gitmişti. Trakya Üniversitesi Hastanesi doktorları ve sağlık çalışanları Elbistan Devlet Hastanesi'ne getirilen çok sayıda yaralıya müdahalede bulundu ve acil cerrahi operasyonlar gerçekleştirdi. Trakya Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı hekimleri tarafından Elbistan Devlet Hastanesi'nde ilk tedavileri yapılan çok sayıda hastadan üçü Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Özellikle pelvis yaralanmalarının tedavisinde bölgede referans sağlık kuruluşu olan Trakya Üniversitesi Hastanesi'ne getirilen hastalar, Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cem Çapuroğlu ve ekibi tarafından karşılandı. Depremde yaralanan ve pelvis, kaval kemiği kırığıyla uzuv kaybı olan hastaların tedavisine Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Servisinde devam ediliyor. Hastanelerine getirilen depremzedelerin tedavilerinin sürdüğünü belirten Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu depremzedeleri ziyaret ederek sağlık durumları hakkında bilgi aldı. Depremzedelerin sağlık durumları ve ihtiyaçlarıyla yakından ilgilenen Rektör Tabakoğlu, yaralıların tedavilerinin devam ettiğini söyledi. Deprem bölgesinde yer alan hastanelerde ve sahada görev alan Trakya Üniversitesi hekimleri ve tüm sağlık çalışanlarına özverileri nedeniyle teşekkür eden Rektör Tabakoğlu, tedavileri devam eden hastalara da acil şifalar diledi. Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu ayrıca Trakya Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi gören depremzedelerin ihtiyaçlarının belirlenerek giderilmesi konusunda da gereken desteği verdiklerini belirtti.